Gülümseten görüntüler Tayland'ın Pattaya şehrinden. Türk dondurmacısı mister Bean olarak ünlenen İngiliz komedyeni fena şakaladı. Tayland'ın turizm şehri Pattaya'nın ünlü Türk dondurmacısı Şahin Öztürk, yüzlerce izleyicinin önünde müthiş bir şov gerçekleştirdi. mister Bean adıyla tanınan komedyen Rowan Atkinson'ı klasik numaralarla şakaladı. Bir türlü dondurmayı alamayan mister Bean cebindeki parasından da oldu. Türlü türlü şakalara maruz kalan mister Bean en son Türk dondurmacının şapkasına vurarak dondurmasını istedi. Öztürk'ten dondurmayı alan mister Bean bunda da bir hile ya da şaka olup olmadığını kendine has tarzıyla kontrol etti. Ardından dondurmanın parasını uzatan mister Bean dondurmacıyı adeta kendi silahıyla vurdu. Uzun uğraşlar sonunda dondurmanın parasını alan Öztürk ve mister Bean arasındaki şovu çok sayıda kişi hem izledi hem görüntüledi.